Hoş geldiniz. Karşımda Garmin Instinct 3 Solar var ve bu saatte Android telefonunuzda telefon bildirimlerini nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Temelde telefonunuzdan gelen bildirimleri saatinizde almak istiyorsanız, başlamadan önce telefonunuzdan gelen bildirimleri saatinizde almak istiyorsanız, saatinizin Garmin Connect uygulaması üzerinden telefonunuzla eşleştirilmiş olması gerekir. Ve cihazlar eşleştirildikten sonra devam edebiliriz. Şimdi Garmin Connect uygulamasının saatinize bildirim gönderebilmesi için gerekli izinlerin verildiğinden emin olmamız gerekiyor. Bunu yapmak için bildirim panelini kontrol edebilirsiniz. Bazen gerekli izinler verilmemişse bununla ilgili bildirimleri göreceksiniz. Örneğin telefon izni isteği gibi bildirimlerimiz var. Ve bu bildirimlere dokunabilirsiniz. Sonra tamama dokunun, ardından izinler penceresi açılacaktır ve bunlara izin vermeniz gerekecek. Ve izin verdikten sonra bildirim kaybolacaktır. Eğer bu bildirimi kaçırdıysanız orada olmayabilir. Garmin Connect simgesini bulup üzerine basılı tutun. Ardından uygulama bilgisine dokunun, ardından izinlere dokunun. Burada iki liste var. İzin verilenler ve izin verilmeyenler. Telefon, SMS, arama kayıtları ve sanırım takvim izinlerini de vermek istiyoruz. Hepsi bu kadar. Bunu yapabiliriz. Ayrıca arama bildirimi aldığınızda kişi adını görmek istiyorsanız kişilere de izin verin. Ama izni verseniz bile kişi adının görüntülenip görüntülenmediğinden emin değilim. Bunu kendiniz test etmeniz gerekecek. Tamam, şimdi bu izinleri verdikten sonra geri dönebilirsiniz. Ve şimdi başka bir izin isteğiyle karşılaşıyoruz. Bu da bildirim erişimi. Eğer bu bildirimi görürseniz üzerine dokunabilirsiniz ve sizi bu sayfaya yönlendirmelidir. Ve izin ver seçeneğine dokunabilirsiniz. Ama bildirimi kaçırdıysanız her zaman telefonunuzda ayarları açabilir, uygulamalara ve ardından özel uygulama erişimine dokunabilirsiniz. Burada cihaz ve uygulama bildirimleri ya da bildirim erişimi gibi bir şey aramalısınız. Bunlardan birini bulduğunuzda üzerine dokunun. Bu uygulamaların listesini açacaktır. Garmin Connect'i bulmanız gerekiyor. Üzerine dokunun. Ardından bildirim erişimine izin ver seçeneğinin yanındaki anahtara dokunarak bunu etkinleştirin ve etkinleştirdikten sonra geri dönebilirsiniz. Ve şimdi gerekli tüm izinlere sahip olmalısınız ve Garmin Connect'e dokunarak uygulamayı açabiliriz. Şimdilik hayır, teşekkürler seçeneğine dokunacağım. Daha fazlasına dokunun, Garmin cihazlarını bulun, üzerine dokunun. Burada Instinct 3 Solar cihazınızı görmelisiniz, üzerine dokunun. Şimdi bu sayfada aşağı kaydırın, bildirimleri ve uyarıları bulun. Üzerine dokunun, ardından akıllı bildirimlere dokunun.
Burada bildirimlerimizin ayarlarını özelleştirebiliriz. Durum seçeneğimiz var ve bildirimleri açıp kapatabiliriz. Ve ardından genel kullanım ve etkinlik sırasında seçeneklerimiz var. Genel kullanım, saatinizi normal şekilde kullandığınız zamandır. Temelde herhangi bir etkinlik kaydetmiyorsunuz demektir. Ve etkinlik sırasında ise etkinliği kaydediyorsunuz demektir. Temelde antrenman modu etkinleştirilmiş oluyor. Önce genel kullanıma dokunalım. Burada genel görünümler için bildirimleri açabilir veya kapatabiliriz. Ve ardından özelleştirebilirsiniz. Bildirimlerin ya da daha doğrusu saatin her bir bildirim türü için nasıl davranacağını, aramalar, mesajlar ve uygulamalar var. Önce aramalar. Bunları temelde açıp kapatabilirsiniz. Ve ardından ses ve titreşimi açıp kapatabilirsiniz. Ve bunu her bir bildirim türü için yapabilirsiniz. Her zaman için her şeyi etkinleştireceğim. Bu şekilde. Sonraki seçeneğimiz gizlilik seçeneği. Bu seçenek bildirim içeriğini ekranınızda gizlemenizi sağlar. Böylece bir bildirim aldığınızda içeriği gizli olur. Ve GPS düğmesine bas seçeneğini seçerseniz GPS düğmesine basmanız gerekecek. Bunu göstermek için ya bilek hareketini yapmanız ya da bilek hareketini gerçekleştirmeniz gerekecek ve tabii ki bu seçenek devre dışı. Ve zaman aşımı seçeneği bildirim aldıktan sonra ekranınızda ne kadar süreyle kalacağını belirler. Ve sizde bende 30 saniye 1 dakika var ve 3 dakika. Ve ayarlarınızı özelleştirmeyi bitirdiğinizde saatinizin ayarlar ana sayfasına geri dönün. Bu seçenek cihazları birbirine senkronize eder ve senkronize ettikten sonra ayarlar uygulanmalı ve bildirimler çalışıyor olmalı. Şimdi kendime Discord üzerinden bir mesaj göndereceğim. Ve gördüğünüz gibi hem telefonumuza hem de saatimize bir bildirim geldi. Burada yani çalışıyor ve bu şekilde bu saatte Android telefon için telefon bildirimlerini etkinleştiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.